Fransa'da yaşayan Türklerle ilgili bir program yapıyoruz. Bugün de İsa Duman'la birlikteyiz.
İçin ben askerden duydum, Avrupa'ya gidiyorlar. Orada çalışma çoktur. Bizim köyde çalışmak yoktu. Ee, hemen askerden sonra yazdım. Benim sıram çıktı. Ondan sonra hükümet tarafından Fransa'ya geldim.
Peki Fransa'yı e, mı istediniz yoksa Avrupa'da herhangi bir ülkeye mi?
Ya eskiden Almanya, Almanya için idi. Biz pasaportu alınca e, kazaya gittik. Dediler Alm Almanya artık istemiyor ama Fransa var. İstiyorsanız Fransa'ya sizi gönderelim. Dedik okey. Hemen olsun. Fransa'ya geldik.
Evet. Peki ilk geldiğiniz zaman Fransa'ya zorlandınız mı?
Yok. Çünkü her şey benim işim, yani bugün diyelim ki bugün geldim, yarın işe başladık. İşimiz hepsi
Evet. Peki alışverişlerde falan dilini biliyor muydunuz? Dil bilmediğiniz, yol bilmediğiniz bir ülke.
hayır, hayır, hayır.
Ne yaptınız?
Birkaç kaç kelime biliyorduk ama çalıştık, çabaladık yani e, dil öğrenmek için. E, gerçekten çok çabuk dil, dil, dili şeye şey ettim. Ha, yirmi beş kişiydik Türkiye'den gelen aynı gün. yirmi beş kişiydik. Yani bir ay sonra yani herkes beni gelip bürodan götürüyorlardı tercüma, tercümanlık olarak onlara tercüman, Türklere tercü, tercümanlık yapıyordum.
Evet. Ne işi üzerine gelmiştiniz?
E, travaux publics derler e, inşaat için. İnşaat idi. Bizim kontrat bir senelik e, kontratlıydık inşaat için.
Ee, ha, e, Paris'e mi geldiniz?
E, şey, e, Aulnay-sous-Bois'da şey, o, doksan üç.
Evet. Bölgesine geldiniz.
Evet.
Ne kadar çalıştınız orada?
Orada bir hemen hemen bir buçuk sene falan çalıştım orada.
Evet.
Ondan sonra o işi biraz zor idi. Kışın kışın soğuk idi. Yazın iyiydi ama kışın e, şey terasman yapıyorduk. Bu caddeleri şey yapıyorduk. E, bilmem, e, yani inşaat yani dışarıdaydı.
Evet.
Onun için e, sevmedim. E, bir buçuk sene falan kaldım aynı şirkette. Hem de çok beni çok istiyorlardı. Dediler çıkma, maaşını artıracağız. Yani bir buçuk sene kaldım o, o şirkette. Her ayda, her ay benim maaşı, maaşımı artırıyordu. En, inan ki.
Evet.
Ee, sonra dedim yok ben bu, bu işi artık e, yapamam yani bu işi. Ben başka iş yapıyorum. Ondan sonra terziliğe girdim.
Evet.
Terzilik yaptım.
Mesleğiniz miydi terzilik?
E, mesleğim değildi ama e, öğrendim yani.
Evet.
Başkalarının yanında çalıştım. Aşağı yukarı e, Altı bir sene falan, altı ay bir sene falan çalıştım.
Evet.
E, makine şey öğrendim. Ondan sonra atölye açtım.
Evet. Kaç kişi çalıştırıyordunuz?
E, aşağı yukarı zamanlarda yirmi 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 beş kişi atölyemde yani çalıştırıyordum.
Evet.
Bir, yani seksen yedi zamanında e, konfeksiyonda çalıştım. Ondan sonra onu da bıraktım. E, bar restorana başladım.
Demek değişik mesleklere şey yaptın.
Evet, meslekle yani değiştirdim mesleği. Epey mesleği yani değiştirdim. Ondan sonra yani bar restoran sattım onu birinci e, şey e, girdim. E, emlakçı.
Evet.
Marchand de biens derler Fransızca.
Evet. Evet.
E, yani icradan e, ev alıp satıyordum.
Evet.
Birkaç tane öyle öyle de geçti. Ondan sonra e, bir kriz oldu şey, o immobilye kriz oldu. Onu bıraktım. Şimdi yine e, bar restoran da şey yine girdim. Takayıt olana kadar.
Evet. Şu anda tabii haliyle emeklisiniz. Peki e, inşaat, buraya inşaata geldiniz işçi olaraktan.
Emekli.
Sonra konfeksiyona, tekstile girdiniz.
Evet.
Sonra emlakçı oldunuz. Sonra e, kafe bar e, işlettiniz.
Evet.
Peki bunların içerisinde hangisi size yarayışlıydı?
İnan ki bu e, en sonunda bu bar restoran da daha daha şey oldu.
Daha uygundu diyorsun.
Daha uygun, daha e,
Kaz- kazancı.
kazanmak şey şey diyorduk. Evet, şimdi benim çocuklar da aynı aynı şey diyorum. Yani aynı mesleğin üzerinde çalışıyorlar.
Evet, evet, evet. Peki ilk geldiğiniz zaman, ilk günlerde olsun, ilk aylarda olsun, e, geldiğiniz ülkeden, e, vilayetinizden herhangi bir özlem duydunuz mu? Bir şeyleri özlediniz mi? Yani bir şeyin yoksulluğunu Türkiye'de bulduğunuzun, burada bulamadığınızın bir zorluğunu çektiniz mi?
Gerçekten e, çekmedim ben. Yani şahsen çekmedim.
Evet. Rahattınız, her şey
Çok çok rahat rahat ben rahat idim. Çok çabuk e, yani dili dili şey ettim. Hem de bizim Türkler bana, bana diyorlardı yahu sen nasıl nasıl oluyor ya sen hemen yoksa yani ben Keldanice konuşunca evet, onlar diyor, diyorlardı acaba Fransızca ve Keldanice e, çok yakın mı o kadar yani çabuk sen e, hemen e, Fransızcayı kaptın? Yok dedim hiç hiçbir zaman e, yani hiç, e, alaka, hiçbir alakası hem de Türkçe de daha daha yakındır.
alakası yok.
E, ama e, ben çalıştım yani. Geceleyin işe gidiyorduk. Her akşam bir e, ben Türkiye yani İstanbul'da bir defter almadı. Fono, fono tercih yani Fransızca ve Türkçe okuyordum yani her gün on, on beş yirmi kelime yazıyordum bir kağıta, cebime koyuyordum. Çalışıyoruz dışarıda. Her ikide birde yani şey bakıyordum şeye nasıl, bir de Fransızlarla konuşuyordum yani düzeltmek için. E, çabuk öğrendim yani.
Evet. Yani alışverişlerde falan fazla bir zor çekmediniz.
Hiç zorluk, no, hiç zorluk çekmedim. Ve birinci gün geldik, bir e, e, hatırlıyorum, Paris'ten bir tercüman getir, getirdiler. Yani hani büroya gittik, yani bizim kontratı verdik onlara. E, bir tercüman geldi. Ondan sonra tercümanı görmedik.
Evet. Evet. Peki mesela o zamanlar geldiğiniz zaman bayağı Türk var mıydı burada?
Yok. Paris'e akşama kadar arayacaktım, belki bir, bir tane rastlamayacaktım o zaman.
Çok azdı diyorsun.
Çok az yani.
Evet.
Mitterrand zamanında ondan sonra Alman, hani e, Alman onları şey hani Türkleri şey etti de yani bir de mükafat veriyordu o zaman otuz otuz bin mark, otuz beş bin mark e, yani Türkiye dönecek diye bir mükafat vereceğiz diye vardı.
Gönderiyor.
Hemen çok Türkler oradan şey ettiler. Türkiye'ye aldılar o parayı. Ondan sonra Türkiye'ye gittiler. Mitterrand geldikten sonra kapıları açtıktan sonra onlar hepsi geldiler.
Evet. Evet.
İşleri oldu tabii o zaman burada. Tabii.
Peki Fransızların o yıllarda buradaki Türk toplumuna bakışı nasıldı? Türkiye'ye bakışları nasıldı Türklere?
O zaman e, hiçbir problem yoktu.
Evet.
O zaman problem yoktu. Çünkü çok çok az Türkler vardı burada. Hiçbir problem yoktu o zaman.
Evet. Peki şimdi siz tabii elli yılı aşmış burada yaşayan birisi olaraktan o geldiğiniz yıllardaki Fransızların Türklere bakışıyla siz burada tabii elli yılı geçmiş yaşayan birisiniz. elli yıldır burada yaşadığınız şey, kendinizi burada bir Fransız gibi mi hissediyorsunuz? Yoksa e, Türkiye'den gelmiş hala bir Keldeyan, Keldani gibi mi hissediyorsunuz? Nedir? E...
Gerçekten ben e, tabii bu elli yıldan fazla burada yaşıyorum. Buranın e, şeyi aldım. Mesela ben Türkiye'ye gidip geliyorum. E, hiçbir pro- problemim hiçbir zaman olmadı. Yani gelimden beri e, şimdi de yani geçen yani geçenlerde bu iki, iki aydır yine Türkiye'ye gitmiştik bir pelerinaj için. Yani hiçbir zaman Türkiye'de bir problem olmadı ve olmayacak inşallah.
Evet. Yani kendinizi burada Fransa'ya yerleşmişsiniz. Bir Fransız gibi hissediyorsunuz.
Yerleşmişiz burada. Ben Türkiye'de hiçbir bir şeyim yok. Köyü, köyü satan e, seksen, seksen üç yılında bizim köyü dağıldı. Yani şeyde problem oldu e, orada. Yani kimse köyde yok.
Bütün ailem, bütün köyü, bütün herkes herkes buradadır. Onun için
Bir saniye İsa Bey.
ne yapacağım? Kimsem yok. Bir hiçbir şeyim yok, bir yerim yok.
Evet.
E, e, Türkiye dönüp de ne yapacağım?
Doğru. Bütün aile burada diyorsun.
Bütün aile burada, bütün akraba burada. Köy olduğu gibi seksen üçünde köyü boşalttılar.
Evet.
E, herkes buraya geldi. E, hepsi burada. E, ben Türkiye'de şimdi orada ne, köyde ne, neyim var? Bir şeyim yok. O dağlar var. O, o dağlarda ne yapacağım? Gidip de ne, ne yapacağım orada?
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Mesela.
Doğru söylüyorsun. Peki e, çocukların e, burada Türkiye, onların bakışları nasıl? Bir gün dönmeyi falan böyle bir düşünceleri olabilir mi?
Yok, benim çocuklar yok. Çünkü ne Türkçe biliyorlar. Şimdi çalışıyor mu?
Çalışıyor, çalışıyor.
E, Türkçe bilmiyorlar. E, Türkiye'yi görmediler. Gittiler yani e, vakans. Yani gidiyorlar e, vakansa gidip geliyorlar yani şeyde. İyi görüyorlar yani Türkiye yani iyidir, güzeldir Türkiye.
Evet.
E, ama bir e, gidip de orada e, ya, ya, yaşama durumu e, hiç hiçbir düşünceleri yok.
Yaşama durumları olamaz. Doğru söylüyorsun. Evet, evet. Mesela e, siz geldiğiniz zamanki Türkiye ile şimdiki e, Türkiye arasında gittiğiniz zaman e, bir olumsuzlukta karşılaşıyor musunuz? Sizi üzen bir durum oluyor mu?
Ha, hayır, hayır, hiç hiçbir kesinlikle bir, bir şey yok yani benim.
Yani Avrupa'dan gelmiş gözüyle size şey olarak bakmıyorlar.
Ya baksalar da benim için bir şey fark, fark etmez ki.
Evet. Evet.
Belki de bakıyorlar, gerçekten bakıyorlar yine yani doğrusunu söylesek, aa Avrupalı gelmiş yahut da paraları var yahut da kazık <laughs> ne olabilir yani böyle böyle şeyler ama ben, ben yine yine o o şeyi yapamaz yani bana bana yapamazlar yani.
<laughs> E, peki Fransa'ya e, sizin şans eseri Almanya, diğer ülkeler derken Fransa'ya çıkmış e, sizin e, izniniz diyelim. Fransa'ya gelmişsiniz. Fransa'ya gelmekten memnun musunuz? Fransa'da yaşamaktan memnun musunuz?
Gerçekten eskiden iyiydi. Ama şimdi yani şimdi iyi değil. Şimdilik iyi değil.
Doğru.
Biliyorsunuz. Şimdi Fransa'nın durumu, hatta Avrupa'nın durumu. Yani eskisi gibi nerede, şimdi nerede?
Doğru söylüyorsunuz.
Yani otuz kırk sene evvel nasıl idi, bugün nasıl?
Gerçekten. Gerçekten. Yani e, ben Türkiye'de kalsaydım daha e, buraya gelmeseydim diye düşünmüyorsunuz. Çünkü burada rahatsınız.
Yok.
E, evet, e, geldiğiniz için memnunsunuz ama tabii değişen bir Avrupa var.
Yok.
Evet, değişen bir Avrupa var.
Doğru.
Başka bir söylemek istediğiniz bir şey var mı size?
Yok. Yani hiç
Tamam.
ben gerçekten yani evet. Aşağı yukarı normal bir hayatta yaşıyoruz burada. Allah çok şükür. Şimdi dönüp de yahut da başka ülkeye gidip de ne yapacağım? Yok. Artık benim şeyim bitti yani. yetmiş beş yaşına gelmişiz. Artık ne, ne yapacağız?
Peki. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Bir şey değil. Mersi, sağ olun.